Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de 1958 yılına gidiyoruz. Mihail Tal, Boris Spassky. Başlayalım. Siyahlara Mihail Tal diyor. B4, at B6, C4, E6, Şahın savunması. At C3, Şahın ardından şimdi de İspanyol şahı gibi Mihail Tal fil B4 yapmış. Yani 3. hamle. Arkadaşlar ata yönelik bir parkur var gördüğünüz gibi. Bakalım bu at ileride alınacak mı alınmayacak mı? Alınırsa ne olur, alınmazsa ne olur? Göreceğiz arkadaşlar. Tal fedaları seven bir oyuncuydu. En azından ben öyle biliyorum. Bütün taşını feda etmeye kalkmıştık ve de olmuştu. A3 yapılmış, şimdi beyazlar tarafından fil C3 şah yapılmış burada. Tabii ki feda kabul edilmek zorunda. Beyazlar C3 yapılmış ve bu şahı tehdit eden fil alınmış diyeceğiz ama şu B yatayı var ya, B yatayı. B yatayı bayağı parçalandı bu arada arkadaşlar. Bunda bir şey yapılması lazım otomatikmen. Bir şeylerin yapılması lazım ama neylerin yapılması lazım işte onu belki biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada C5 yapmış Mihail Tal ve tabii ki şimdi E3 yapılmış. Bundan ya piyon değiştirecek ya da başka bir şey yapacak demiş Spassky. Ve şimdi at C6, fil D3 ve E5'in hemen at E2 yapılmış arkadaşlar. Piyon koymuşlar da ne kadar koyulacağı da belli değil. Bugün çünkü bu arkadaş da burada. Evet arkadaşlar, burada E4 fil 6 yapılmış. Fil B1 yapılmış arkadaşlar. Ve B6'nın ardından burada at G3 fil 6 yapılmış. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Şimdi oyunun devam eden kısmında, yani Spassky'nin yaptığı hamleye gelmeden önce o aslında bu piyon hücum yapmıştı ama pek de hayırlı olmamıştı. Bakalım şimdi eğer o fili orada piyonu almaya çekerse ne olacak, ne olmayacak? Bakalım. Evet. Burada Spassky F3 şantını yapmış. F C4, at fil C4, fil B5 ve kısa rok yapmış.
At F5'i geri dönüyor arkadaşlar. At F5 yapmış burada. Spassky ve kısa rok yaptığını görüyoruz Mihail Tal'da. Şah hala merkezde ve arkadaşlar uzun bir süreden rok yapılamayacak gibi gözüküyor. Spassky şeyde çünkü tabii ki nedeni siz biliyorsunuz. At D6 ve fil D3'ün ardından arkadaşlar E alır D3 yapılmış, son çare olarak böyle rok yapılabilir artık. Vezir D3 yapılmış ve C alır D4'ün ardından da C alır D4. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde oyun devam ediyor. Ama Spassky'nin şahının merkezde olması ayrı bir sıkıntı. Ama Mihail Tal şahın güvenli. Örneğin şimdi Mihail Tal vezirini falan feda edebilir. Onda hiçbir şüphem yok. Vezir feda eder kesin de. Yani şu pozisyonda bir adet feda edemezsin İspanyol peşine. Yani bu kadar da değil. At E8, at feda, at F5 yapılmış. D5 yapılmış. Şimdi de böylece vezirin önü açılmış. Vezir rok yapmak bayağı uzun sürer. A4 zaten vezir önceki bayağı oynanacak bir taş. At D6 yapılmış şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ve atı D6, veziri D6 yapılmış. Yapılmış. Güzel. İyi, hoş da. Siz neden böyle bir simetri şekli çizdiniz merak ediyorum. Örneğin Spassky'de ne bileyim şahını bu güvenli noktaya neden aktarmıyor? Onu hala anlayabilmiş diyelim. Bak bu vezir gelir senin rok hakkını elinden falan alabilir. O yüzden hızlı rok atması için uyarıyoruz. Fil A3 yapılmış yerine Spassky tarafından vezir artırılmış. Şimdi at B4, vezir B3'ün ardından o zaman iyi bakalım demiş ve Mihail Tal A5 yapmış gördüğünüz gibi. Piyonu durdurmuş zaten hiçbir şey yapamaz bu piyon otomatikman. Ve burada artık Spassky'nin kısa rok yapması hiçbir engel yok. Kısa rok ve kale FC8 yapılmış burada. Sanki merkeze dalma ve bir kale feda etmek hücumu gibi. Şah ve iki adet kalesi muhtemelen kale bir yolculuğa çıkacak. Sonra hücumunu uğurlanacak. C yatayında C1 yatayında ve kale alır C1, kale A C1'in ardından vezir E6, kale fedası, yani farklı kale fedası, F alır B4, at fedası, A alır B4, vezir D6 ve burada H3 yapılmış. Arkadaşlar Spassky ve Metalı hiç anlayamıyoruz. Spassky tam tersini yapıp taşını korumaya çalışıyor. Mihail Tal taşını korunmamaya çalışıyor gibi. Şah B8 şimdi kale C2 ve kale C2 şah yapılmış. Mihail Tal kale fedasında da en doğru zamanı bulmuş. Vezir C2 C6 yapılmış piyon sürüşüyle. Aslında Mihail Tal'ın elinde çok da fazla bir taşı kalmadı ama bu vezir rahatsız ediyorsa ileride fazla. Kale C1 yapılmış şimdi. Vezir D7'nin ardından vezir C6, vezir C6, vezir fedası kabul edilmiş Spassky'nin ama o Mihail Tal işte söylediğim gibi Mihail Tal vezir fedası yaptı. Mihail Tal vezir fedası yapmadan oyunu olmaz ki. Zaten eğer vezir fedasını eğer Tal'ın oyunundan çıkarırsan Tal'ın oyun diye bir şey kalmaz. Kale alır C6 ve kale A6'nın ardından şimdi A5, B3 ve B7 yapılmış. Ne yapılsın? B1 ile vezir çıkılmış. Mihail Tal vezirini verdikten 2 dakika sonra bir vezir çıktı. Tabii ki de kale C8 şah yapılmış son çare ve şah G1'in ardından arkadaşlar. Burada o da vezir çıkmış ve vezir kaçırmak zorunda ama öyle değil, öyle değil, öyle değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bir vezir fedası Mihail Tal'dan. Ama bu kabul edilmemiş. Şah G3, vezir E1, şah ve arkadaşlar şah E2 yapılmış son çarelerden biri olarak. Acaba Mihail Tal bu pozisyonu ne yaptı, ne etti ben de bilmiyorum. Vezir B3, kale G8 yapılmış son çare olarak kale G8 şah, şah B6 ve vezir D6'nın ardından tabii ki de Mihail Tal'ı kovalıyorlar. Vezir E6 her şeyi durdurdu. Vezir F4 şah, vezir F5 ve arkadaşlar vezir D6 şah, vezir E6. Neredeyse hamle tekrarıyla berabereye gidiyor oyun.
Evet, vezir G3 yapılmış arkadaşlar. Böylece şahtan vazgeçilmiş. Ve vezir E3 yapıldıktan sonra arkadaşlar bu piyon düşerdi. Zaten zayıflamaya başlamıştı yavaş yavaş son hamlelerde. Ve vezir bu hamleden sonra F4 yapmış bu arkadaşımız. Piyonumuz arkadaşımızdır. Kale E2'nin ardından ve şimdi vezir D6 yapılmış. Vezir D6 şah. Tabii ki de vezir E6 yapıldı. Ve vezir durdurulduktan sonra denmiş ki vezir F4 şah ve vezir F5'in ardından da vezir F6. Evet arkadaşlar, artık ben kaleyle şu piyon, şu piyon düşen ama daha sonra düşürmekten de vazgeçen, zayıflamaya başlayan piyonu kale neden almıyor acaba? Sonra vezir falan olur diye düşündüm ben. Ha, doğru, orada vezir duruyor. Arkadaşlar şah E7'nin ardından vezir F8 şah ve bu feda tabii ki de kabul edilemez. Şah F6. Vezir G7 ve şah E7 ardından vezir G7 şah, vezir G7 şah, şah E7, kale A8 ve vezir D7'nin ardından arkadaşlar. Şimdi vezir F8 yapılmış. Spassky talı kovalamaya devam ederken şah F6 yapılmış arkadaşlar ve kale A6 şah, kale E6, vezir F8 şah, şah E7, şah E, kale A8, kale E1, şah C3'ün ardından E5 ve şah B şimdi kale istenmiş, kale E6, vezir F8'in ardından da kale D8'in ardından da arkadaşlar kale D6 ve tabii ki de vezir F8 şah, şah B6, kale D8'in ardından arkadaşlar burada bir vezir alamazsın ben seni yerim, şah alamazsın ben seni yerim oldu. Kale zaten olmaz. O başka yerlerde kale E6 ile istenmiş son çare ama vezir F8 şahın ardından şah F5 yapılmış. Vezir F6'nın ardından da şah F6 yapılmış. Vezir E8, şah F5, F5. Arkadaşlar bir dakika. Şah F5, bir dakika bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi burada kale D8'in ardından vezir istenmiş. Vezir C6'nın ardından kale C8, vezir A6'nın ardından. Ta ne yapmaya çalışıyor bu pozisyonu anlayamadım. Ama bir şeyler yapacak sanırım. Evet arkadaşlar, şah G3'ün ardından vezir B6. Arkadaşlar artık döngü tersine döndü. Artık Mihail Tal Spassky'ye şah çekmeye başlıyor. Şah E3, kale E1 ve G3, kale G1'in ardından arkadaşlar burada tabii ki vezir çıktı. Pardon, vezir çıkamaz zaten. Kale G1'in ardından F4 ve burada arkadaşlar kale E1 vezir aynı şeyi yapsaydı şimdi mat ederdi Tal. Kale C2 ve arkadaşlar vezir E6, kale F2 yapılmış. Kale H1 şahın ardından şah G2, vezir E4 şahın ardından kale F, bir dakika gene bir şey oldu arkadaşlar. Gene durdurduk ve devam edebiliriz diyeceğim. Son iki hamle. Kale F3'ün ardından burada ve şah G4 ve vezir C8 şah F5'in ardından burada bir şeyler olacağını anlamış sanırım Spassky ve burada Spassky oyunu terk etmiş. Nedeni ne? Nedenini ben de anlayamadım arkadaşlar. Evet, bugünkü videoda bu kadar, yani bugünlük bu kadar. Sonraki videoda hoşça kalın arkadaşlar. Evet, hoşça kalın tekrardan. Satrançla kalın. Hoşça kalın. Bir şeyler yapın.